Merhaba arkadaşlar. Ne diyecektim ha? Önce şunu çıkartayım. Ne güzel gün ama, değil mi? Ha, bu ayran güzel bir şey. Herkes içmeli bu ayran. Ayran bir su, iki ayran, üç kola. Ya şu kolayı bıraktım, o zaman 300 oluyor. Şaka maka. Aslında bugün vlog yapmayacaktım. Bugünkü yapılan bu Steam'de şey vardı. Yılbaşındaki hani bu oy verme vardı ya çekilişlerde. Ben de Hot Pursuit'e verdim. Topluluğu seçimi diye. 3 ürünü falan filan vardı. Slenderman vardı. Slender the Arrival vardı. The Need for Speed Hot Pursuit vardı. Halo Spartan Assault vardı. Ve ben Need for Speed seçtim. Bir baktım kazanmış, ek indirim almış, 6 indirim konuşuyormuş. Uhu, çok iyi. O yüzden hemen sepete ekledim onu. <clears throat> Yani kaç liraymış? 6 12.40'dan 6.20'ye düşmüş. Çok iyi. Alın. Umarım Undercover'daki bir ayak kırıklığına uğratmaz pezevenk. Mount Blade full koleksiyonu alacağım. 35 lira. Bunu da eklerse 6.20 41 lira yapacak. Benim kart 3 lira var. 40 lira atsam yeterli olur herhalde tahminen. Ya bu Batman serisi ne yavaş yükleniyor ya. Şaka maka harbiden. Dün anca Arkham City'yi yükledim. Arkham City yüklememle beraber Arkham Asylum bitti. Ben öylesine bir iki dakikalığına oynadım. Oynadım ya. Bir saniye düşüneyim. Yok lan, ne oynaması. Oyunun ana... Özür dilerim, kafam karıştı. Kafa gidip geliyor. Kafa gidip geliyor arada. Bugün ne adam akıllı yemek yedim. Ne suyumu içtim, ne başka bir şey diyor, içmedim. Eski. Kafa gitti, kafa kafa. Sadece oyunların ana menüsüne baktım. Pek bir fark yok. Oynamadım. Oynadıysam da şöyle oynadım, dürüst olayım. Oynadıysam şöyle oynadım. Bitiremedim yanlışlıkla. Şeyle karıştırdım ben. Bu Legos yok mu Batman'in? Benim normal DVD'si var hatta. Neredeydi o? Nereye? Burada kastık demek ki diğer tarafa koydum. Onunla karıştırdım ben. Nedir o? Girişler aynı. Yani fena değil. Oyunun sadece giriş kısmını oynadım. Arkham City yalnız giriş kısmını bir türlü çözemedim. O şey böyle bir şey veriyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz bir bok anlamadım. Arkham Origins'in de şeyi varmış. Nasıl yani? DLC, heh. DLC'si varmış. Cold Heart mıdır ne anasından mıdır? Niye iki kere Cold yazmışlar bilmiyorum da. Onu indireceğim bir. Eğer alırsan tabi. Kaç lira ki lan şu an bakalım. %49'da.
Lan kafa karşı görüyorum. Ulan sen tut git Arkham serisini bitir. Anasının yüzü lan daha Asylum'u da indireli kaç gün oldu? 3 gün mü ne oldu anasını satayım? <laughs> Ulan var ya az bunlara. Neyse bakalım. Bak şunun web sayfasına. Baksana lan. Amına koydum. Şaka maka var ya. Yarından sonra son gün. Pazartesiden itibaren sınavlar başlıyor. Çalışıyoruz az çok yani. Bakalım. 9 lira mı ne şu an? Yarı fiyat. Normalde 18 lira. İyi, güzel. İstek listemdeki oyunlar 7 tane. Hot Pursuit saymayacağım. Çünkü onu yarın alacağım. Half-Life var. Onu Half-Life serisi yapmak için alacağım. Bully Scholarship Education var. Rockstar Games'i yaptı. Çok eski bir oyun. Aslında bu oyunu istiyordum bayağıdır da hiç bulamadım. DVD'sini gördüm. Kaç liraydı? Burada normal Steam 24 lira. Burada ucuz. Orijinali rahat 30-40 lira bir şey. İpnelik ya. Ayıp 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 ayıp. <clears throat> Bu ne? Counter Strike. Ah, bu çok yavşak bir oyun bak. Halamın oğlu bile oyunu aldı lan. Adam üniversiteye gidiyor anasını diyeyim. Halamın oğlu aldı, ben hala alamadım anasını sattım oyunu. Puh. Rezillik. Vallahi rezillik. Yemin billah rezillik. Evet. Saints Row 4 3 ay 4 ay çıktı. 3 vardı. Onda ilk böyle Saints Row'a baktığım zaman böyle şunu çıkart lan. Saints Row'a baktığım zaman böyle ilk başta bir değişik, yani açık dünya oyunu yani. Gene güzel oyun aslında. Değişik bir oyun. Hot Pursuit alacağım. Portal 2, Portal serisi belki gelir ama zannetmiyorum. Çünkü Portal çok gıcık bir oyuna benziyor. Yani zannetmiyorum öyle bir şey çekeceğimi. Tron zaten en yavşak oyunların arasında. Çünkü çok pahalı. 31 liradan 20 lira 77 kuruşa düşmüş. Halen daha yavşak oyun. Ona buradan sesleniyorum. Yavşaksın yavşak. Motorun olmasa var ya senin filmini izlemezdim. Video bir tane güzel kadın vardı. Onun için izlemiştim. Nasıl ki lan sevgilim var oğlum söyleme. <laughs> Şimdi yani toplam ben kaç oyun almış olacağım şimdi bakalım. Aha, sepette 2 tane var. Bir normal bu şey var işte. Need for Speed Hot Pursuit var. Bir de Mount Blade'in içine kaç tane oyun varmış ona bakayım. 1, 2, 3, 4. Aslında 5 tane var da Warband'ı ama Warband'ı yüzden aldığım için. Evet 1, 2, 3, 4 oyun verecek. 5 oyun yapar. Ben de zaten normalde burada Steam'de kaç oyun gösteriyor? 27, 32 oyun yapar. İyi iyi iyi. Güzel güzel. Aslında normalde 40 oyun var yani 45 oyun olacak, 45. Toplam 45 oyun olacak da Steam'de 31 olacak. 31 mi ben lan? Ben matematiğini sikeyim. Ulan geçen sefer size bu alev deneyini yaptık. Anasını satayım var ya, babam bir ton saydı bana. <laughs> Instagram'da görmüş, Face'te görmüş diyor. Oğlum sen hayırdır lan diyor. Evimi yakmayı niyetlisin diyor.
Sen ne düşünüyorsun oğlum? Bir dakika. Şöyle geçeyim. Duyamadım. Bir saniye şöyle tutayım. Ne diyor lan bu amına koyayım? Anlamadım. Diyor ki ben yavşan tekiyim diyor. Zor işler ya. Buradaki de arabalara bakıp bakıp duruyorum. Siz de bir göstereyim bir saniye. Hoppa. Kalk lan yukarı kamera amına koydum kamerası. Seni bak. Bak dikkatini çekerim. Arkada pasa şey var. Ferrari'ler var ha. Şşş. O hani Shell'in dağıttığı <laughs> oyuncaklar yok mu? Çocukken onları çok beklerim. Bir dakika biraz da kalkarsa yukarı. Tamam. Şu önlere de bakalım. Ah ulan ah. Bir zamanlar benim ne favori arabamdı. Audi R8 ne arabaydı be. Sonra baktı BMW gönlümü fethetti tabi. O efsane orada. Seni. <laughs> Efsane orada. Ay, ay. Ne günlerdi be, ananı avradını satayım. Reklamları güzel lan o zaman abi. Ne abi. Cem Yılmaz bir reklam yapıyordu onunla ilgili. Abara. Evet ya, şu koltuğu değişmeyi düşünüyorum ya. Anasını satayım. Böyle bakmaktan kambur olmuşum. Ben böyleyken nah böyle bir şey olmuş aman koyayım. Vallahi değişik ya. Aslında kambur da değilim ha. Harbi diyorum bak sana. Bir saniye. Şöyle bir şey yapalım. Oha bir dakika olmuş amına koyayım. Oo, yo, çok yakıştılar. Oho. Pekala. Ve dediğim gibi bu da bir nedir o dertleşim videomuz olsun. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler, hadi bakalım.